Merhaba çocuklar, bu derste bölme işleminden bahsediyoruz. Bölme işlemi nasıl yapılır ondan bahsetmeyeceğiz, detaylandırmayacağız. Bölme işlemi nedir? Şimdi bölme işleminde işaretlere bakalım. Şöyle bir işaretimiz vardı. Şöyle bir işaretimiz vardı. Sonra iki nokta üst üste koysam bu da bölme anlamı var ya da sadece tek başına şöyle bir işaretle bölme işlemiydi. Şunu pek kullanmayacağız. Şunlara bir örnek yazalım her birine. 85 bölü 2. Şunu işaret kullanalım. 85 bölü 2 eşittir. Şunu kullanalım. 85 2 nokta üst üste 2 eşittir. Şu işaret kullanalım. 85 bölü 2 şeklinde yazılır. Şimdi bölme işleminde biz özellikle şundan bahsedeceğiz. Şundan bahsedeceğiz. Bu ikisinden bahsedelim. Yani o ikisinin detaylarından bahsedelim. Şimdi 85 bölü 2 dediğimizde şunun anlamı bölünen. Yani buradaki sayı bölünen. Bu bölen. Şöyle de bir sayı yazmamız gerekiyor. İşlemi yaptıktan sonra buradaki bölüm, bir de en son şurada bir sayı daha yazmamız gerekiyor. Buraya da biz kalan diyoruz. Şimdi bölüm çarpı bölen artı kalan bize bölüneni verir. Bölünen. Bunu bir örnekle anlatalım. 12 bölü 2 diyelim. 12 2'ye bölersek 6 çıkar. 6 kere 2. 12. 0. Bunu şöyle yapalım. Böyle değil de kalanı da gösterecek şekilde bir işlem yapalım. O zaman daha iyi anlaşılsın. 13 bölü 2. 13'te 2 alt defa var. Çıkartırız. 1, 0. Şimdi buradaki 13 bölünen.
2 bölen, bu bölüm, bu da kalan. Şimdi burada bölümle böleni çarpıp, yani bölüm çarpı bölen artı kalan dediğimizde biz 13'ü bulmamız gerekir. 6 ile 2'yi çarpıyoruz. Bölümle böleni çarpı 2. Sonra 1'i ekliyoruz kalanı ve 13'ü buluyoruz. Buradaki bölme işlemindeki terimleri unutmamak gerekiyor. Bölüm, bölen, bölünen, kalan. Bunların yerleri bu şekilde. Bir problem çözümünde bölme işlemi olduğunu anlamak için ifadelerde eşit paylaşım anlamını bulmak gerekiyor. Bazen eşit paylaşmak, eşit dağıtmak. Bunları gördüğümüzde biz bölme işlemi yapılması gerektiğini anlayabiliriz. Eşit paylaşımı anlamı çıkaracak ifadeleri görmemiz gerekiyor bölme yapabilmek için. Eğer biz bunları burada görebilirsek bir problemde bölme işlemi yapılması gerektiğini söyleyebiliriz. Bölme işleminin detaylarını daha sonraki ayrı bir derste anlatacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler.